Doktor, dişlerimi fırçalamaya hazır mısınız?
Hayır, hayır, çok korkuyoruz. Lütfen dişlerini fırçalama. Neyle fırçalıyorsun Almila? Bakabilir miyiz?
Diş macununla mı doktor?
Evet.
Şimdi dişler
Şimdi göreceksiniz siz. Yatmadan önce dişlerini fırçalıyor Almila.
Hayır, açar gitmeden olsun.
Evet.
Böyle mi?
Hı hı.
Bakın şuna da sürdüm.
Evet. Biraz şöyle biraz ittirelim şöyle.
Kapatır mısın?
Tamam oldu.
Aman.
Bravo.
Hayır.
Hayır, lütfen bizi tükürme. Ön dişlerini sakın fırçalama. Her şeyi onunla ısırıyoruz ve biz ön dişlere yerleşiyoruz. Lütfen dişlerini fırçalama. Hayır, tükürme bizi.
O zaman içerimde de çocuklar hemen dedi demiş demiş haline getirin.
Evet. Temiz temiz haline getirin mikroplar. Dişlerimi çabuk temiz haline getirin mikroplar. Çikolata yedikten sonra bir saat ve yarım saat içinde dişlerimizi fırçalıyoruz değil mi Almila? Sen anlat bize. Hayır, tükürme bizi.
İmdat.
Şimdi de ki çocuklar. Evet. Şimdi gargara yapıyoruz.
Bravo.
Bye bye doktor.
Bay bay mikroplar. Almila yatma. Almila şimdi ki çocuklar yatmadan önce dişlerinizi fırçalayın.
Ve açma düğmesine basmayı unutmayın.
Evet.
İsterseniz daha fazlasını açabilirsiniz.
Evet. Hadi iyi geceler diyelim.
Ama ne kadar demeyeceğim.
Hayır, kameraya.
Hayır, damar dostlara.